Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde statik metotlar ve değişkenlerden bahsedeceğiz. Yani static keyword'ünden bahsedeceğiz. Aslında daha önceki derslerimizde yeri geldiği zaman kısa kısa statikten bahsetmiştik. Ee, üzerinde böyle çok uzun durmadan çok kısa e, bahsedip geçmiştik. E, ayrı bir derste bunu anlatacağımı söylemiştim. E işte bu derste static keyword'ünden e, bahsedeceğiz. Bir örnek üzerinde çalışarak e, anlamaya çalışacağız hep birlikte. Şimdi e, arkadaşlar burada bizim standart bir tane e, main nokta java e, sınıfım var. Main, main sınıfım, main class'ım var. E, içinde de e, boş bir main e, metodum var. Bakın bu main metodumda static, e, otomatik Java bunu statik olarak getiriyor. Çünkü programın çalışma noktası burası ve her programda e, çalışacağı, daha doğrusu her class'ın e, run edeceğiniz zaman bir tane statik e, main tanımlamanız lazım her projenizde. Projenin çalışma noktasıdır. E, ve projeye özgüdür. Bu nesneye özgü değildir. Evet, şimdi e, çok fazla e, şeye gir, detaya girmeden hemen e, temel olarak static keyword'ünden bahsedelim. Statik metotlar veya değişkenler bir kez oluşturulurlar arkadaşlar. Ve e, içinde bulundukları class'a yani sınıfa özgüdürler bunlar. Yani içinde bulundukları sınıfa ve class'a özgüdürler. Her bir e, şöyle diyeyim, her, her bir objeye ait, nesneye ait bir e, statik metot yoktur. Yani siz bir class'ın içinde statik bir değişken oluşturduysanız o bir tanedir ve class'a özgüdür. Siz isterseniz yüz tane nesne yapın o class'tan. Kesinlikle memory'de bir tane o statik e, değişkenden durur. E, her bir nesne için oluşturulmaz o. Bunu şimdi tabii karışık gibi geliyor ama hemen örnek üzerinde e, anlatalım. Şunu da söyleyeyim tabii. Statik varlıkların nesnelerle yani objelerle hiçbir ilişkisi yoktur. Direkt sınıflarla ve class'larla ilişkidir deyip ilişkilidir deyip e, hemen bir örnek için. Bir örneğimiz arkadaşlar e, employee örneği olsun. Employee çalışan demek. Genelde arkadaşlar e, bu konularda e, employee e, yabancı kitaplarda employee ya da Türkçe kitaplarda çalışan diye örnek verilir. E, çalışan diyelim. E, klasik bir örnektir. Ben bir çalışan sınıfı oluşturuyorum. Yani employee sınıfı oluşturmak istiyorum. E, burada standart bir sınıf. Şurada new, şuraya geldim. E, new tekrar gösterelim. Sağ tıkladım. New e, class dedim. E, çalışan sınıfın adı çalışan sınıfı yani employee. E, finish'e bastım. E, standart bir tane sınıfım oluştu arkadaşlar. Concrete sınıf. E, Bu sınıfımın e, tabii ki bazı özellikleri var. Ne gibi? Mesela e, string e, isim. İsim var arkadaşlar. E, bu çalışanımıza bir isim veriyoruz. E, sağ tıklayalım. Buna getter setter yapalım arkadaşlar. Encapsulation yapalım yani. E, burada source'a geliyorduk. Generate getters and setters diyorum. Seçili zaten. Yaptım. Şimdi bir de buna constructor oluşturalım hemen. Gelin. Sağ tıklıyorum. Yine source'tan Generate Constructors diyorum. İsim seçili. Yani ismi girerek bir çalışan oluşturdum. Evet, sınıfım e, otomatik bir şekilde kodlarımla oluşturdu. Bunları e, elimizle yazarak da oluşturabilirdik. E, burada e, super diye getirmiş bunu. İsterseniz kalabilir. Bu object'ten türediği için bu aslında super dediği object'e gidiyor. E, istiyorsanız bakın F üç yaptım, object'e gitti. Gördünüz mü? Şuraya gelip super'in F üç yaptığınız zaman klavyenizdeki F üç tuşuna basın, object sınıfına gider. Ne demiştik? Bütün sınıfların atası object sınıfıdır. Siz eğer bir şeyden türetmediyseniz bunu, yani bu çalışan extend bilmem ne bilmem ne deyip bir başka sınıftan türetmediyseniz super bunun üst sınıfı direkt objedir. Super'i e, yazmanıza gerek yok. E, isterseniz kalabilir, silebilirsiniz. Çünkü implicit bir e, call var burada. Yani gizli bir çağrı var Java'da. Derleyici zaten bunu otomatik olarak Java compiler'ı buraya geldiği zaman çağırıyor bunu. Sizin e, bunu yazmasanız da compiler bunu çağıracaktır arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi isim yaptık. E, şimdi bu string isim dediğim private tabi. Private string isim. E, bu arkadaşlar statik değil tabii ki. Static keyword yok önünde. Dolayısıyla bu class'a özgü değil. Bu, bu class'tan oluşacak nesnelere özgü. Yani ne demek istiyorum? Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Hemen bir örnekten açıklayayım ne demek istediğimi. Şimdi çalışan çalışan e, personel bir eşittir new çalışan, tamam mı? E, Ali. Ali isimli bir çalışan oluşturduk. Tamam mı? Personel bir nokta buna ben arkadaşlar bu çalışanın, bakın bu çalışanımızın bu çalışanımızın ismini çağırdığım zaman, get isim dediğim zaman S System out println'e yazdırdığım zaman, bakın yazdırdığım zaman bu isim değişkeni bu nesneye özgü. Yani personel bir nesnesine, objesine özgü. Çalıştırıyorum. Dolayısıyla Ali diye geldi. Ben şimdi kopyaladım burayı. Veli yaptım bir tane de. Aynı şekilde tabii personel bir değil iki.
Çağırdığım zaman ben bunu Ali Veli. Gördünüz mü? Yani bu isim nesnesi bellekte objelerle birlikte tutuluyor. Şöyle örnek vermek gerekirse şöyle çizeyim şuraya. Daha iyi anlamanız için. Şimdi şu bizim belleğimizdi arkadaşlar. Ben burada e, personel bir diye şöyle personel bir diye e, bir biraz şekilsiz oldu ama idare edin. E, bir referans oluşturduğum zaman şurada e, bir obje referansı, şurada bir obje oluşturduğum zaman bellekte bana bir yer ayrılıyor. Tamam mı? Bu yerin içinde bu personel class'ı da e, benim yönerge, sınıf yönergesiydi bu. Personel class'ımda yazan değişkenler burada sadece bir tane var ama elli tane de olabilirdi. Tek tek hepsi için yer tutuluyor. Tamam mı? Her, her bir burada yazan isim mesela e, personel numarası bilmem ne işte oturduğu semt bilmem ne bilgiler falan olsaydı hepsi burada tek tek bu personel için tutulacaktı. Şu anda ne var? Şu anda isim var. İsim burada bakın. İsim burada tutuluyor. İsmi de neymiş? Bunun Ali'ymiş değil mi? Tamam, personel için Ali diye tutuyor. Başka şey olsa orada tutacak. Personel iki oluşturduğum zaman şurada bakın nerede o? Personel iki new çalışan Veli diye oluşturduğum zaman bakın personel iki diyor. Tak buraya gidiyor. Tamam. Burada da bunun için ayrı bir yer oluşturuluyor. O da isim, isim diye bir şey tutuluyor. Bu da Veli diye buraya yazılıyor. Burada saklanıyor. Yani buradaki bakın buradaki şu değişken nesneye yani objeye özgü. Tamam, ben class'ımda bunun e, prosedürünü veriyorum. Böyle bir şey olacak diye e, tanımlıyorum. Burada tanımlamak zorundayım zaten. Ama bu e, class'a özgü değil. Bu içinde oluşturduğum, ya bu class'tan oluşturulacak nesnelere özgü. Peki hocam nereye varmak istiyorsun? Statiğe varmak istiyorum. Varmak istediğim nokta statik. Ben şimdi buraya bakın. Lütfen dikkat edin buraya. Public e, dur public demeyelim. Private diyelim. Static int. Tamam mı? Bakın. Çalışan ee, şöyle diyelim. Toplam çalışan diye bir şey tutmak istiyorum bu sınıfta. Çalışan sınıfımın içinde, çok özür dilerim. E, metot değil, değişken. Çalışan sınıfımın içinde ben toplam çalışan diye bir değişken tutmak istiyorum. Statik değişken tutmak istiyorum. Bu statik değişken her çalışan için ayrı ayrı bir şey değil. Bir tane tutacağım ben. Ben bir tane bir şey tutacağım. Bu bir sayı olacak bu, tamam mı? Bu bir int olacak arkadaşlar. Integer. Tek bir tane sayı tutacağım. O benim kaç tane burada çalışan varsa ona göre tutmak istiyorum. Ve bu e, çalışan class'ına özgü bir şey olsun. Tamam mı istiyorum.
Peki hocam bunu nerede tutacağız, nasıl tutacağız? İşte bu nerede tutuluyor? Bu memory'de tutuluyor tabii ki. Nerede tutuluyor biliyor musunuz? İlk siz bu programınızı yazdığınız zaman, program derleyicide ilk çalıştığı zaman daha nesneler oluşmadan ilk olarak arkadaşlar statik değişkenler oluşur. E, compiler gelip buraları okuyup şuraları da okur okurken daha e, personel bir new çalışan Ali diye bir memory'de şunun için yer ayırmadan önce ilk olarak gelir bakar statik bir şey var mı? Bulur. Statik için bir memory'de şöyle bir yerde, herhangi bir yerde şöyle bir yer, küçük bir yer, güzel çizemedim. Ee, küçük bir yer ayır, ay, ayırır. Tamam mı? Küçük bir yer ayırır. Buna da ne neymiş adı bunun? E, toplam çalışan bir integer ayırır. Bir integer'lık, yani küçük bir yer ayırır. Mesela bu, bu örneğimde küçük bir yer. Daha başka şeyler de tutabilirsiniz. Ee, bu da toplam çalışan diye, tamam mı? Değişkeninizi toplam çalışan, işte yazamıyorum, anlayın siz. Burada tutar. Tamam. Şimdi toplam çalışanı ben nasıl burada şey yapabilirim? Initialize etmem gerekir. sıfır. sıfır yazmazsanız Java otomatik olarak sıfır alır. Bunu da söyleyeyim bu arada. Ben buraya sıfır yazmasaydım otomatik zaten sıfır alacaktı ama daha okunarlık, okunurluk olsun diye yazdım. Hem de bu özellikten bahsedeyim diye yazdım. Şimdi ben her bir çalışan oluşturulduğu zaman çalışan ee, burada new'la ben yeni herhangi bir çalışan e, nesnesi oluşturulduğu zaman ben istiyorum ki toplam çalışan toplam çalışan sayım bir artsın istiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Böylece ben toplam çalışan sayısını sınıflardan bağımsız olarak direkt class'ımın içinde tutacağım. E, ve private olduğu için ben şeye e, nasıl diyelim, buradan eriştirmeyeceğim. Yani bu değiştiremeyecek. Bu nesneyi şey yapanlar, bu class çalışan nesnesini kullananlar değiştiremeyecekler çalışan sayısını. Sadece onlara şöyle bir metot yazacağım arkadaşlar. Bakın. Public static çalışan sayısı int integer dönecek. Çalışan sayısını göster diye bir şey yazacağım. Ee, tamam mı? Bu da ne yapacak? Return çalışan toplam çalışan. Tamam. İşte bu. Evet. Arkadaşlar, bu şekilde bunu yapacağız. Tamam mı? Yani ben bu nesnelerin, yani personel bir nokta çalışana erişmesini istemiyorum. Bu ellemesin o değil. Ben class'ı tasarımcısıyım. Sınıfın tasarımcısıyım. Sınıfın kullanıcısı değilim. Bu sınıfı tasarlayan olarak ben böyle bir değişken tutuyorum kardeşim, statik. Ben böyle bir değişken tutuyorum ve ben senin kaç tane nesne oluşturduğunu ben buradan takip edeceğim. Göreceğim. Tamam mı? Sen eğer merak ediyorsan bir bu sınıfın kullanıcısı olarak, objeleri yapan biri olarak main'den bahsediyorum. Main sınıfıyla konuşuyorum. Sen istiyorsan kaç tane oluştuğunu görmek istiyorsan git. İstediğin yerde de ki çalışan nokta çalışan sayısını göster. Bakın, class'a özgü olduğu için class'ın ismini verdik. Personel bir, personel iki demedik. Class'a özgüdür statikler. Class'ın ismini verdim. Nokta çalışan sayısını göster dedim. Bakın çalıştırdım. Ee, tabii ki system out println unuttuk. <laughs> Hemen yazalım. Gösterdim. Şimdi iki yazmasını bekliyorum. iki yazdık. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Umarım anladınız. Yani burada static keyword'üne ne anlama geldiği e, güzel bir örnekle yapmış olduk. Statik, hem statik değişkeni gördük bu derste hem statik metodu gördük. Statik metotlar e, class'a özgü, statik değişkenler de class'a özgü. Kesinlikle nesnelerle bir ilgileri yok. Peki arkadaşlar, mesela ben şöyle yapamaz mıyım diye mesela öğrencilerim soruyor. Hocam ben personel bir nokta çalışan sayısını göster, çağıramaz mıyım? Bak bana izin veriyor diyor. E, veriyor tabii ama bak şurada bir warning var, onu oku. The static method çalışan sayısını göster from the type çalışan should be accessed in a static way. Yani sen bunu nesneye özgü zannedip bu şekilde çağırıyorsun. Hadi compiler, Java compiler olarak ben izin veriyorum diyor ama yanlış yapıyorsun kardeşim diyor. Bak bu bu şekilde çağrılır diyor, tamam mı? Bu şekilde kullanma diyor. Tamam. Çünkü seni zannedersin ki bu metot, sen zannetmesen sen yarın mesela bir yerde çalışıyorsun, istifa ettin gittin, senin yerine gelen adam bunu böyle görünce, tamam mı? Bu tabi böyle bir tane iki tane class değil, yüzlerce binlerce class var. Adam bunu görünce zannedecek ki bu şey ona göre kendi de tasarım yapacak, belki bir şeyler yapacak. O yüzden bu şekilde yapma diyor. Tamam mı? Bunu e, yapacağın şey şudur. Aşağıda gördüğünüz gibi bu şekilde yapın diyor. E, class'ın ismi. Çünkü class'a özgüdür bu statik metotlar, statik değişkenler. Son olarak arkadaşlar bir tane daha çalışan ekleyelim. Hemen bitirelim dersimizi. üç diyorum. E, Ali Veli, Ayşe diyelim. üç şeyi görelim. Kaç kişi oldu bak. Bakın bir şey göstereceğim. üç kişi oldu. Bak otomatik sayı. Yani ben burada bu işi, bakın bu bir tasarım şeyi de örneği hem de bir tasarım, class tasarımı yaparken bunu siz yapacaksınız mesela. Class tasarımı yaparken güzel class'ınızı tasarlarsanız class kendi içinde bazı şeyler halleder. Bak, toplam çalışan sayısını class'ınız tutar. E, tutup da burada bu class'ı kullanan e, nesnelere bunu uğraştırmasın. İşte personel, yeni personel, Personel sayısını increase et, işte artır bilmem ne gibi metot yazmanıza gerek yok. Bu şekilde de static metotlarla da class'ın internal yapısında bir sürü şey halledebilirsiniz. Ee, evet. Static keyword ile anlatacağımız ders bu kadar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşçakalın.